Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen Zırh X'i inceleyeceğiz. Şöyle etkinliklerden bakalım. Böyle bir şey gelmiş. Ödüllerde şöyle emojiler falan. Bu arada Zırh X kötü ya. Hiç iyi değil yani. Tuhaf. P U B G gitgide sadece millet materyal malzeme kassın diye bildiğin Zırh X satıyor. Şöyle takım arkadaşı etkileşimi. Okey. Gelişmiş suret. Zafer yayını. Zafer yayını bu hangi Zırh X'e benziyor? Bir öncekine böyle çok az uz böyle benziyor gibi. Hiç de güzel değil bu arada. Bizde Firavun var dört. Şuraya istiyoruz da zor yani. <laughs> Baya bize bir malzeme lazım. Şöyle gümüşlerle bir deneyelim. Ya hak. Bakalım animasyon nasılmış. Hmm. Baştakini seçti. Yani bekledin bekledin onu mu verdin? Helal. Biraz hızlandı mı? Aynı yerden verdi. Şans eseri şunları almamız yok mu diyeceğim de yok yani. Tabii ki de yok. Tamam. Şöyle U C vuruyormuş gibi yapıp. Şunun sesini kısamıyoruz mu acaba ya? Bilmiyorum. Neyse deneyelim. Animasyonu geçtim. Hmm, sis verdi. Şöyle bunun bir sesini kapatayım ben ya. Ses. Ana ses. Yani şunu biraz kısarsak. Evet. Bakalım beş gümüşle ne yapacağız? Ama bu tarafı açtı. Şöyle set vermesi yok mu ya beleşe? Yok tabii ki de hani. Aynen öyle. İki paracık verdi. Son. Hadi lan. Nereye geldi ya? Buraya çok taktı ha. Buranın hastası olacak herhalde. Yine geldi aynı yerde durdu ya. Evet arkadaşlar, buradan sonra bir U C yüklüyorum ve öyle devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar daha önce hep geçli vurmuştum. Ben şöyle direkt geçi açtım. Hadi bakayım. Helal U C.
<chuckles>
Ne geldi?
Şey de verdi.
Tamam, emoji verdi. Aa bak kanka şu taşları böyle verse süper olur var ya. Çünkü elimizde hiçbir şey yok.
Kanka şey yap. Geçi istiyorsan kap.
Şöyle. Geçli kalsın ya. Geçsiz çok uzun kanka, bak geçsiz hali şöyle.
Tamam.
Bak tek tek dolaşıyor. Çok uzun sürüyor. O yüzden yapıyorum yani, baksana. Ha arada bir dinlendirmek için olabilir yani.
Kanka geç yap geç.
Ya.
Geç yap.
Bayağı uzun sürüyor kanka. Hadi oğlum. Ne verdi? Abi çok kötü veriyor. Neyse şu taşlar.
Zırh X verse. Zırh X versene be.
Ha, Murat abi iki tane onluya patlatmış valla. Şöyle bir...
Bence harcama burada.
Yok buraya özel zaten kanka.
Hı.
Abi hepsini parça verdi ya.
Bununla da alabiliyorsun. Sıkıntı yok. İyi. Baksana birkaç tane lazım. beş seviye için.
Baya lazım kanka baya. Bu U C yetmez bile yani, öyle söyleyeyim. on iki bin U C'ye düştük bile, daha zırhın yüzünü bile görmedik kanka. Ve hiçbir parça.
Kanka ne bekliyorsun ya?
He?
Olur bu yani yapacak bir şey yok.
Kanka zırhı verir insan lan. Ayıptır be. Abi çok kötü veriyor. Hep şu parçaları veriyor.
Şu şeyden yeş, e, griden verse.
Aa, aynen.
Griden kaç istiyor bir baksana.
on dokuz mu on beş mi ne?
Yok yıldız yükseltme de şeye gel. Firavuna. Aynen.
dokuz.
Kaç? dokuz sekiz tane.
sekiz tane. Ya kanka o sorun değil de. Abicim hiç ne seti veriyor ne bir şey veriyor lan. Çok kötü. Ben böyle bir açılım görmedim.
Yapalım.
Harbi o-
Bas bas. Yapacak hiçbir şey yok.
şaka yapıyorsun ha. Oyuna bak. Harbi şaka yapıyor ama. Biraz tekli. Ha.
Hadi canım tekli de geldi. Helal.
Bu nedir ya? Helal lan oyun sana.
Şu
Biraz tekli gideyim ya kanka. Yorayım oyunu. Ne yapalım?
kanka sakın al deme sağdan.
Aynen aynen. Onun farkındayım.
Vur bakayım bir onlu.
Vurduk bir onlu. Aa, se bir daha geldi.
Oo canım.
Bir daha geldi.
Aynen aynen. Aynen.
Helal.
Bak çok iyi oldu bu.
Burası güzel. Buradan bir tık daha devam. Bir şey geldi.
Tek, tekli vur.
Ne geldi görmedim. Bir taş daha geldi.
Abi bir tane daha geldi.
Güzel.
Çok iyi.
Şurada bir onlu vurayım. Bir taş daha geldi, güzel.
Çok iyi.
Setler gelmedi ha kanka.
Evet setler gibi. Siktir et ya.
Olsun ama onlar da ta- şey paraya dönüşüyor. Çok iyi. Ne ne yapayım ben kar doksan sekizi. Vallahi yüzlük yüzlük sonuna geldik kanka, bir şey kalmadı. Bitti.
Evet.
U C bitti. on sekiz bin U C gitti. Oo, büyük sıkıntı. Vallahi büyük sıkıntı. Vermiyor ya. Hain.
Vur bir onunla. Vur bir onunla.
Şurada vuruyorum bir onlu. Hadi oğlum. Çok boş.
Evet.
Buralarda bak sarı taş gelmesi en kötüsünü veriyor var ya. Bir daha vurdum.
Çok iyi.
Ya bak şunlar güzel.
Sartaş geldi en azından.
Şunlar ne ediyor biliyor musun kanka? yirmi ediyor direkt. Yani iki çarpı ondan yirmi para ediyor.
Hmm.
Abi U C bitti U C. Oyun üç kere altı yüz vurabilirim. O zaman üç kere altı yüz ya da şöyle tekli tekli az bir vurayım. Batırdı lan. Çok kötü geldi ya.
Kanka kolay değil işte.
Setler gelmedi, ona üzüldüm kanka. Bir tane bile set atmadı ya on sekiz K'ya.
Vur. Şey vur.
Zırhı bile zorla attı.
Alt, iki tane onlu vur. Lan oğlum ne yapıyorsun lan?
Kanka hiç fark etmiyor tekli onlu ya. Ah. Nerede? Dur beşte vurayım. Tamam. Şurada senin şansına hop. Ya.
İyi altı tane ver en azından.
Şu U C kalsın çarkı çevirmek için kanka.
Parayla tamam.
Evet arkadaşlar. Şöyle setimiz burada. Zırh X'imiz. Onun haricinde şöyle bir kask var. Onun haricinde şöyle bir tavası var. Keskin nişancı Kar doksan sekiz de şurada. Böyle kombini bu şekilde. Bugünlük sadece bunları çıkarabildik. Şurayı da size göstereyim. Elimizde bin yüz üç para var. Yıldız yükseltmeye yetişmiyor şu an Firavun'a. Hem şundan dört tane eksik. Bundan da iki yüz taneye yakın, yüz seksen iki yüz taneye yakın eksik var. Bunları tamamlamamız lazım. U C Station'dan uyguna U C alıp tekrardan bu çarkı deneyeceğiz. altı seviye düşünüyoruz da şu an öncelik zaten beş olacak. Ben bugün beş yaparım diyordum da bayağı kötü açtık yani. Kötü gitti.
Neyse bir dahakine biraz daha U C'mizi biriktirip geleceğiz tekrar inşallah. Siz de kanala bir like atıp abone olursanız mutlu olurum. Süper teşekkürümüz de açıldı. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.